Merhabalar sayın dostlar. Moğol İmparatorluğu'yla altıncı bölüme kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, İmparatorluğumuz inanılmaz büyük sınırlara ulaşmış oldu şu an. Bir sürü tutsak var ama artık paraya ihtiyacımız olmadığı için pek onları da alasım yok. Vasal için birkaç kişi varmış. Şunu aktarabiliriz. Olur. Ve başka da bir şey kalmadı. Şu Samaniler kimmiş? Ha. Ana title'ı bu. Hemen bunu alabilirsek. Okey, hoş. Bu arada bu paraları ne yapacağız bilemiyorum da neyse ona bir bakarız sonra. Ee, Partinin taktiklerini alalım. Evet, on K'mız bir şurada durup şuraya ilerlesin. Sizi şurada toplayacağım. Ee, bu orduya bir tane daha onucur eklemek istiyorum ben. Çok hoş. Şunları burada vurabilirsek. Bir de şu bir. Gel. Gel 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 gel. Gelmeyeceğim mi? Gelmedi, ilginç. Ben geleyim. Şu iki. Okey. Ana title'ını alınca hepsi birden düştü. Ana krallık title'ını. Abi bunları ne yapacağız şimdi? Neyse dörder dörder dağıtalım. Ulan o nere? Buranın benimle bir alakası yok. Ana şeylik, ana şefliklerimden oraya. Şurayı hemen şuna verelim. Burada da bir yüce şeflik bulunması lazım gibi. Evet. Burayı da sana vereyim. Güzel. Bunlar biraz güçlü olacaklar ama artık onların gücü yani bize dokunacak seviyede olmaz.
Tahirileri hemen bir işgal edelim. Bu şeyler bizim belimizi büküyor yalnız. Süreler. Hem dur. Seni şöyle alalım. Sen şöyle git. Daha doğrusu ikinizi şu tarafa alacağım. Burada yok mu şey ya? Ha, yok. Aa, direkt bitti. Güzel. Yahu'dan buraları kime veriyoruz? Sana verelim. Al. Aa, onu veremeyiz. Hanlıkları dağıtmıyorum şimdilik. Bir cariye daha alalım bari. Şunu da alalım. Evet Sayın Bizans. Sıra sana geldi gibi birazcık. Hatta şunu da geçirebiliriz. Hoş. Evet Sayın Bizans, şimdi geldik sana. Batı Frankia ile falan müttefik olmuş. Biz direkt bir Pontus'a çökelim ya. Biz bize koca bir Pontus invasion'ı lazım. Bu yetişmeden toplayabilirsek truplarımızı. Okey. Çok iyi. Şimdi şu iki üçünü şöyle alacağım. Şurayı yararak ilerleyelim. Şuna onay mı kaldı? Neyse. Şunları da şu tarafa alayım. Bu ordu burayı invasion için yeterli olacaktır. Çok fazla gücü yok Bizans'ın.
Bu arada sen ölmeyeceksin mi? elli altı yaşına geldin ama ilginç. Gelip kafa attı, iyi ki. Anadolu'da da büyük bir krallık üssü almış olacağız böylece. Para veririz. Para hiçbir şey değil. Bizans'ın büyük bir ordusu geliyor aşağıdan ama tabi problem değil. Kuşatma silahlarımız çok hızlı olduğu için kolayca aldık orayı ve bitti savaş. Evet. Koca Pontus'u tek savaşta bağlamış olduk. Bu arada benim biraz şeyim var. Ha, şunu alalım. Buraları tek tek dağıtmamız lazım. Bir şu üçlüyü sana vereyim. Bu kadar karakter de nereden çıkıyor da ilginç ya. Şurayı sana verelim. Bunlar istediği zaman yerleşebilir şeyi dörtlediğimiz için. Sana hatta iki şeflik vereyim ben, al. Okey, perfect. Bizans'ın büyük anlamda gücünü kırdık. Sadece üç K askeri kaldı. Hoş. Don Vadisi'nde kim varmış? Bunlar keşke bana bağlansalar da zor, salak salak savaşmak zorunda kalmasak. Tabii inatçılar. Gereksiz yani, savaşmana gerek yok. Ortada krallık olmadığı için bu, burası biraz uzun sürüyor. Neyse, Don Vadisi'ni üzerine açalım da. Al işte, savaşı açtık, adam bağımsız oldu. Şans. E hemen yürü şuraya o zaman.
Tutsan da mutsan da değiliz de şurayı hızlı alırsan. Bak bak iki K da şurada var. Bu arada biz bize bayağı bir şey yapacaklar gibi hissediyorum. Suikast muikast gelebilir yakında. Güzel. Bunları da bağladık. Başka nere var? Şuralarda Mahmut. Bura değil. Aa, güzel. Şuralarda buna bağlarsak bayağı bir karıştı burada. Ya sen hemen şöyle bir şey gelsen işte. Şunu açmak zorunda kalmasam ne olurdu? Neyse hızlıca şurayı da alalım da. Siridara. Ana title'ı Maveraünnehir değil ama. Sadece düklük unvanı var bunda. Açalım ya şu aradakileri de kapatalım yavaş yavaş. Hiç ordu çıkarmadı.
Ordu çıkarmaması ilginç. Nerede orduları? sekiz K gösteriyordu bir de. Buranın şehir mi var sadece? Ha, şura. Güzel. Tek de juro kaldı. Şurayı da vereyim gelmişken. Bu kim? Yangiken. Ee, şunu buna verelim. Başka? Behzati Rüstemi. Tabii bu, bunlar da istila edilmeli artık. Gürcistan, Deylem. Büyük krallık istilasını aslında buna basabiliriz. Ama o kadar büyük de bir krallık yok işte ya. Arabistan'a inebiliriz var ya kocaman. İstila istiladır. İran küçük şu an, Cezire'de büyük değil gibi duruyor da. Ermenistan alınabilir. Gürcistan ikisine bölünmüş durumda olduğu için. Bu arada bununla yine bitti barışımız. İznik'e doğru inelim artık. İşgallerimizi hızlandıralım Bizans üzerinde. Umarım iyi, iyi bir ordu çıkar oradan. on K en azından. Yep. Çıktı.
Bu kadar topu aslında Bizans'a sürsem. Şey, e, İstanbul'a, Konstantinopol'a hızlıca bitirebilirim gibi savaşı da bir bakayım. O duvarları aşabilir miyiz? O bu kadar top bile bayağı zorlandı, uzun sürdü. seksen beşledik. Şununla bitti savaş. Ve İstanbul önlerine kadar geldik. Sen nereye al? Sen de şuralara al. Şu Efes'le ikisini de şuna bağlayalım. Güzel. Ne kadar barışımız var? beş yıl. beş yıl sonra İstanbul'u alıp Bizans'ı bitireceğim. Zaten çok bir şey de kalmadı ya, artık toparlanması çok zor. Bu arada seksen K'lık şeyi de görmüş olduk. Buradan ya hızlıca ilk Gürcistan'ı tamamlayacağım ya. Sonra aşağı doğru ineriz. Aslında Cezire'ye de gidebilirim. Şunu atsam mı bunu? Ermenistan olur. Neyse bir Gürcistan'ı alalım da. Şu arayı kapatacağım. Ee, bir de ziyafet alalım. Hangi ordu bunun, bu mu? Gel. Hızlı bir ütüş hareketiyle bunu alalım. Perfecto. Sen de gel. Bak bak yine geldi. Eh, hoş geldin.
Bu arada stratejisti bitirdik. Hemen şunun tarafa yöneleceğim. Bu arada bizim bir destan yazdırma işimiz vardı. Renown alabilirdik aslında. Güzel, Gürcistan'ı da tamamladık sayılır. Seni de hemen istila edeyim ben. Buradan burayı istila ederken bir de Rus topraklarına aslında gidebiliriz. Neremiz var? Ama Novgorod Krallığı'nı şöyle işgal edelim derken bir tek Vladimir'i mi işgal edebiliyoruz? Bu adamlar ne iş görüyor bakayım. Bir tek orada da Horasan'ı alabiliyoruz. Rüstemiye. Bu adamı almıştım ben eskiden de neyse. Tekrar bir yerden çıkardı bir şeyler demek ki. Hemen Renault'un ilerleyeyim. Burayı alınca muhtemelen bitecek bu savaş. Herat düşünce. Evet. Herat'ı hemen şuna verelim. Horasan. Oh no. Hayır. Horasan duracak bende. Tamam, şimdi e, bunu tamamen kendime bağlayacağım. Bunu bekliyordum. Oh no, gelme gelme gelme. Öldü değil mi?
Gel buraya. Bunu sana bir ödeteceğim de ben. Ordular toplanmadan vurmak neymiş? Yatalak mı oldum? No. Şurayı alalım bari. elli. Ölür müyüm? Daha da altmış iki yaşımdayım. Hayat yapacak bir şey yok. Ölüm döşeğindeyiz bir de üstüne. Bunu burada alıp bu savaşı bitirmem lazım. Yoksa giderek bize bu da ölürse karışıklık çıkma ihtimali var. Durum ne? Bir bakalım da. İyi, şunlara iki üç küçük krallık düşecek sadece. Bizde krallık unvanından bol bir şey de yok. Evet, tek savaşta ana title'ı bağladığımız için hepsini de bağlamış olduk. Başka şuram var. Al bakalım. Güzel. Mükemmel imparatorumuz ölmeden Kaan Jebe hem invasion'larını tamamladı. Bizans'ı neredeyse sildik. Üstüne İran'da hakim olduk. Orta Asya'da da sınırlarımızı biraz gerçekleştirdik. Arap diyarlarına ilerleyeceğiz. Bu arada bu Kudüs ne alaka? Oo, Katolikler tamamen almış burayı. İlginç. Tamam, bölümü burada bırakalım. Bir dahaki bölümde e, bakalım Bizans'ı tamamen bitirip Avrupa'ya doğru bir giriş yaparız. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir dahaki bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.